Malatya'ya yapılan kükürtleme ve kurutma tesisi yöre üreticisinin gelirini arttırdı.
Son zamanlarda bu alıç tesis Tarım İl Müdürlüğü'nce bir tesis kurutma tesisi kurulduğunu öğrendik. E, alıçları toplayarak bu tesiste ilk defa mahsus bir şekilde kurutmayı denedik ve olumlu bir sonuç aldık. E, bu tesis sayesinde daha önce de alıç e, kurutma işi e, aklımızdaydı ama tesis olmadığı için yapamıyorduk. Bu tesis sayesinde alıç kurutma iş, e, işlemini daha kolay gerçekleştirdik.
Üretici Ömer Keleş, artık alıç kurutma işlemini yapabildiklerini ve böylece ek kazanç elde ettiklerini belirtti.
Organik olduğu için aktarlarda e, bu organik ürün satan yerlerde pazara sunmayı planlıyoruz. E, Perakende kilogramı elli beş lira falan ama biz otuz liradan piyasaya sunacağız.
Yeşilyurt Ziraat Odası Başkanı Doğan Solmaz, tesisin Malatya'ya kazandırılmasından memnun.
Malatya'mıza yapıldığı için bu mevsimde veya yazın tüm meyve ürünlerinin kurutularak pazarda değer ve ekonomik değerini bulmasını sağlamaktadır. Hurma, biber, çeşitli elmalar, kayısı gibi ürünlerin tümü burada kurutularak kışın pazara sürülmesi sağlanmaktadır.
Malatya'nın zengin tarım ürünlerinin daha iyi değerlendirilmesi için başka projeler de söz konusu.
Çiftçinin on ton ürünü varsa diyelim, on ton elması varsa bunun yedi sekiz tonu pazarda değer buluyor, üç dört tonu da zayi oluyor. Bunun önüne geçebilmek için bu tür tesislerde kurutarak elma hoşafı, elma kakı, elma çayı şeklinde pazarlayabilir.
Tesis, Kayısı Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nce hazırlanan proje kapsamında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın hibe desteğiyle kuruldu.